Merhaba, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de e, görmüş olduğunuz iplerimle sizlere çok güzel tığ işi örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. E, ben yine elime yatkın tığımı kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle size e, bunun başka bir tığın üzerinde numarasını göstermiş olayım. Evet, iplerimi kenara alarak başlıyorum. Yine her zamanki gibi burada gösterebileceğim kadar e, zincir çekiyorum. Zincirleri çok sıkı çekmiyorum. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şöyle göstereyim. Tığımın başına doluyorum. Burada bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncüye batıyorum. İlmeklerimin ikisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Yandaki zincire geçiyorum. Yine ilmeklerimin ikisini bir, ikisini bir çıkarıyorum. Sırasıyla bütün zincirlere batarak ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanlar yaparak tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bir zincir çekip modeli çeviriyorum. Ve hemen ilk trabzanın başına batarak sık iğne yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde bütün trabzanlara batarak sık iğne yapıyoruz. Tabi sıkı örmüyoruz arkadaşlar. Adı sık iğne. Burada sıkı, sıkı örmüyoruz. Evet, şimdi bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum.
Evet, ben sıra sonuna geldim. Şimdi son olarak bu baştaki zincire de batıyorum ve yine sık iğne yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Biraz uzun kesiyorum. Evet, şimdi diğer ipimi getirdim. Burada bu şekilde tamamlamıştık. Şimdi modeli çevirdim. Şöyle hemen ilk sık iğneden ipimi tutturuyorum. Şöyle ipimi araya alarak e, sağlamlaştırıyorum. Çıkmasın diye. Burada e, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Tığımın başına doladım ve aynı yere batarak aynı yere batıyorum. İpleri de araya alıyorum. Aynı yere batıyorum ve ilmeklerimin ikisini bir çıkarıp birini tığımda bekletiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. İlmeklerimin hepsini birden şöyle ikisini önce çıkarıp sonra hepsini birden çıkarıyorum. Burada e, modelimiz kalpli bir model arkadaşlar. E, burada yarım kalp yapmış olduk. Şimdi iplerimi şöyle kenara alıp diğer sırada onları yine araya alıyoruz. İki zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Burada sık iğneleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı sık iğneye batıyorum. İlmeklerimin ikisini bir çıkarıp birini tığımda tutuyorum. Tığımın başına doluyorum. Yine ilmeklerimin ikisini çıkarıp birini bekletiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. Yine ilmeklerimin ikisini bir çıkarıp sonra da hepsini birden çıkarıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp yine aynı yere batıyorum. Yine ilmeklerimin ikisini bir çıkarıp diğerini tığımda bekletiyorum. Aynı yere batıyorum. İkisini bir çıkarıp birini bekletiyorum ve aynı yere son kez batıyorum ve ilmeklerimin hepsini birden çıkarıyorum.
Yine arada iki zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp sık iğneleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya batıyorum. Ve aynı şekilde devam ediyorum. Sadece başlara yarım kalp yapıyoruz. Gerisi hep aynı. Aralarda beşer tane sık iğne atlıyoruz. Altıncıya batıyoruz. Altı ve katlarından oluş. Yine buraya da yarım kalp yapmış olduk. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Tekrar krem ipime geçiyorum. Ve burada ilmeklerimi çıkarmıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi yeni ipimle çıkarıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şöyle ipimi arkaya alıp bir zincir çekiyorum. Ve burada şöyle hemen buradaki trabzanın başına batıyorum ve yine sık iğne yapıyorum. Sonrasında tığımın başına doluyorum. Burada birinci sık iğneyi atlayıp ikinciye batıyorum ve ilmeklerimin hepsini birden çıkarıyorum. Tığımın başına doluyorum. Yandaki sık iğneye geçiyorum ve ilmeklerimin hepsini birden çıkarıyorum. Tığımın başına doluyorum. Yandaki sık iğneye geçiyorum ve hepsini birden çıkarıyorum. Evet, arada beş tane e, boşluk bırakmıştık. Bir tanesi burada kaldı, bir tanesi burada. Üçüne de yalancı trabzan yapmış olduk. Şimdi iki zincir çekiyorum. Sonrasında burada yine iki zincir çekerek yaptığımız boşluktan batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp buradan bir sık iğne atlayıp diğerine batıyorum. Ve hepsini birden çıkarıyorum.
Yine iki zincir ve yine aradaki boşluğa batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp yine alttaki sık iğneden batıyorum. İlmeklerimin hepsini birden çıkarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, burayı da tamamladık. Şimdi bir zincir çektim ve yine buradaki zincire batarak tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Modeli çevirdim. Burayı bir trabzan sayıyoruz. Şöyle göstereyim. Burayı bir trabzan sayıp tığımın başına doluyorum ve burada bir zincir çekerek yaptığım boşluktan batıyorum. Yine ikili trabzanlar yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Buradaki yalancı trabzanın başına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayıp aynı şekilde buradaki üç trabzanın başına da trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayıp boşluktan batıyorum. Trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayıp burada hemen sık iğneden batıyorum. Trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayıp buradaki aradan batıyorum. Yine araya trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayıp buradaki üçlü trabzanı yapıyorum. Evet, üç trabzanın başına yine üç tane trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Yine boşluğa batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığımın başına dolayıp sık iğneden batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Yine boşluğa batıp bir trabzan yapıyorum. Yine sıradaki üçlünün üzerine üç tane trabzan yapıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum.
Evet, üç trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki sık iğneye batarak trabzanımı yaptım. Son olarak da burada yine hemen başından buradan ilmeği beyaz pardon krem ipimizi taktığımız yerden batarak yine ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada ben otuz bir trabzanla başlamıştım. Buranın da otuz bir olması lazım. Yani başladığınız sayıya dikkat ederek yapın ki tekrar sökme işi olmasın. Evet, dediğim gibi altı ve katlarından oluşan bir model. Yine bir zincir çekiyorum ve modeli çeviriyorum. Ve yine burada aşağıda olduğu gibi bir sıra sık iğne yapıyorum. Gerisi zaten hep aynı. Evet, bu şekilde buradaki ipimi de araya almıştım. Şöyle tekrar buradaki trabzanların içinden geçirip kesiyorum. Şöyle bitirdim. Şunu da göstereyim başlamışken. Şöyle yine e, çünkü bunu yürütemiyoruz bu ipi arkadaşlar. Kesmemiz gerekiyor. Yine de tabii e, çünkü ipimiz burada kalıyor. Bu taraftan başlıyoruz. Evet, şöyle bir zincir çekiyorum ve bu ipimi de kesiyorum. Şöyle yeni başlayan arkadaşlarımıza örnek olsun diye gösteriyorum. Burada zinciri çektik zaten. Şöyle yine aradan geçiriyorum. İpimi saklıyorum. Buradan da geçirebiliriz. Daha sağlam olsun diye. Evet, şimdi burada da ipimi kesiyorum. Evet, saklama işi de bu şekilde, onu da göstermiş oldum. Şöyle çeviriyorum. Buradaki iplerimizi de arkadaşlar yine aynı şekilde şöyle trabzanların altına sokarak saklayabiliriz. Evet, şimdi ben daha büyük bir parça da hazırladım. Onu göstereyim. Evet, büyük parçada duruşu da bu şekilde. Şöyle dediğim gibi kalpli bir model. Arka yüzü biraz daha kabartılı duruyor arkadaşlar. Yani iki yüzü de kullanılabilir. Battaniyelerde özellikle kenar oyasını ona göre yapıp iki tarafı da kullanılabilir. Şöyle gösteriyorum.
Evet, bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. Yine dediğim gibi battaniyelerde birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Çocuk örgülerinde özellikle kullanabileceğiniz güzel bir model. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.